ChatGPT'ye yeni entegrasyonlar ve kayıt modu eklendi. OpenAI ChatGPT'ye Google Drive, Box, Dropbox, SharePoint, OneDrive, Outlook, HubSpot gibi popüler platformlara bağlanma özelliği getirdi. Bu sayede kullanıcılar tüm bulut dosyalarına erişebilir, dosyaları sorgulayabilir, belge içeriklerini arayabilir, sohbet içinde canlı veri çekebilir. Tüm bağlantılar kurumlara özel güvenlik ve izin sistemlerine uygun şekilde çalışıyor. Diğer bir özellik kayıt modu, toplantıları veya ses kayıtlarını otomatik olarak yazıya dökebilir, zaman damgalı özetler, eylem adımları ve önemli noktalar çıkarabilir. Ayrıca bu çıktılar ChatGPT uygulaması içinde sorgulanabilir ya da Canvas gibi çeşitli formatlara dönüştürülebilir. Kayıt modu şu anda sadece ChatGPT Team aboneleri tarafından kullanılabiliyor. Ayrıca HubSpot, GitHub, Gmail, Google Calendar gibi araçlarla yapılacak sorgular için Deep Research özelliği sunulmuş. Bu sayede ChatGPT'nin artık sadece sohbet için değil, gerçek zamanlı iş aracı olarak da işlev kazandığını görüyoruz.